KR Akademi 6 7 8 YouTube kanalına hoş geldiniz canlar. Cümlede anlam 3'teyiz. Hadi bakalım. 1 2 anlattık. Geldik cümlede anlamla 3. videomuza. Hemen gelelim. Hocam böyle lafı uzatıp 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 videoyu şişirmek istemiyorum hocam. Böyle taktiği verip geçelim. Yani ne yapalım hocam? Gaza dolmayalım, efsane olalım. Burada bakın kesin yargı ifadesi var. Bir cümlede ulaşacağınız kesin yargının sorulduğu soru tarzına biz aslında ne diyoruz? Kesin yargılı cümleler diyoruz. Peki bir defa şöyle bakalım mı? Bu tarz sorularda değerli arkadaşlar cümlenin yalnızca görünen anlamına bakılır. Yorum çıkartılmaz. Kendi kafamıza göre yorumlar, kelimeler zihnimizde uçuşturmamalıyız. Bunu aldık. Yapacağımız şeylerden bir tanesi bu. Yorum ekleme kardeşim bana diyor adam. Yine bak, kişisel yorum kesinlikle eklenmez. Az önce bahsettik. Yine nedir? Konuyla ilgili eski bilgilere asla başvurulmaz. Kendi öğrendikleriniz eski bilgilere başvurmayın diyor. Eski bilgiden kastettiği şey. Yani kendinizin daha önce bu konuda öğrendiğiniz bilgileri eklemeyin diyor metne. Peki bize şöyle bir metin vermiş. Babam işinden istifa ederek denize kıyısı olan bir şehre taşınmak istiyor. Şimdi buradan şu yargıya ulaşabilir misin? Şimdi babam işinden istifa ederek denize kıyısı olan bir yere taşınacak. Peki babam istifa etti mi şu anda? Elbette hayır hocam. Yani babam henüz istifa etmemiştir. Yargısına ne yapabiliyorsun? Ulaşabiliyorsun hocam. Peki şu anda denize kıyısı olan bir şehirde yaşamıyor. Yani ben tabii ki şu anda ben eğer denize kıyısı olan bir şehre gitmek istiyorsam kesinlikle denize kıyısı olan bir kentte yaşamadığım anlamına çıkartırız. Babam işinde mutlu değildir. Ya belki az para kazanıyor. İşinde mutlu ama belki az para kazanıyor. Daha çok para kazanmak istiyor. Para, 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 para. Olabilir mi? Olabilir. Bunu bilemeyiz ki. Bu işte bunların hepsi yoruma girer arkadaşlar. Kesin yargılarda yorum yapmıyoruz biz. Buna dikkat etmemiz lazım. Babam yaşadığı şehri hiç sevmiyor. <laughs> Kesin değil. Belki seviyor. Ama denize kıyısı olan bir şehre gitmek istiyor. Farklı bir duygu devinimi de içinde olabilir. Yani arkadaşlar yorum yapmayacağız ya. Elde ne veriliyorsa bize onunla alakalı cümleyi çözmeye çalışacağız. Cümle birleştirmede bakın birbiriyle yakından ilişkili iki cümleyi tek bir cümle haline getirmenin istenildiği cümlelerdir. Doğru cevabın cümlelerin her ikisinin de tamamen kapsayıcı, kuşatıcı en önemli noktası oluşturması gerekiyor. Bir örnek cümle vermiş. Bize bir örnek denilmiş. Örnekte neyimiz var?
Balinaların son 100 yılda sayıları %98 azaldı. He. Peki Japonya uluslararası anlaşmalara rağmen balina avlamaya devam ediyor. Peki son yüzyılda birleştirelim bakalım. Son yüzyılda balinaların sayılarının %98 azalmasına ve uluslararası anlaşmalara rağmen Japonya hala balina avlıyor. Evet, ulaşabiliyor musun? Ulaşabiliyorsun. Şimdi şunun bir tanesi olmasaydı, uluslararası kelimesini yazmasaydı, bak bir kelime yazmasaydı, şura olmasaydı. Yani son 100 yılda balinaların sayılarının %98 azalmasına ve anlaşmalara rağmen Japonya hala balina avlıyor demiş olsaydı bu cümle tamamlama eksik olacaktı. İşte cümle tamamlamadaki eksikliğimiz verilen iki cümledeki herhangi bir kelimenin yazılmamasına bağlı olarak ortaya çıkıyor. Bu kadar basit. Geldim şuraya. Diyor ki bana cümle tamamlama demiş bize. Şimdi cümle tamamlamamız şu. Cümlede boş bırakılan yere uygun ifadenin getirilmesinin istendiği sorular. Bu tarz sorularda cümleler son derece dikkatli okuyacağız. Ya her soruyu biz dikkatli okuyacağız abi. Dikkatli okuyamayacağımız soru yok. Hepsi dikkatli olacak. Cümleler arasındaki anlam ilişkilerine dikkat edeceğiz. Yine anlamsal ve biçimsel açıdan cümlelere bakacağız. Diyor ki bana sanatçı toplumunu attığı her adımda düşünmelidir. Buradan yola çıkarak. Çünkü sanatçı bak çünkü neden düşünmelidir? Neden düşünmelidir? Çünkü sanatçı topluma hizmet ederse sanatçıdır. Çünkü ile birleştirmiş. Bak ama sana oysa'yı getirseydi bak metin oysa'yla başlasaydı. Şöyle deseydi. Oysa sanatçı topluma hizmet ederse sanatçıdır. Şimdi oysa ile kelimeyi başlatamazsın. Çünkü oysa olumsuza gider. Bu nedenle işte sana diyor ya anlamsal ve biçimsel ilişkiye dikkat et. Yani buna uygun bir bağlaç da kullanmak zorundasın. Yine bak verilen örnekten devam edelim. Yoksa toplum sanatçılar olmadan yolunu bulmakta zorlanır. Peki neden arkadaşlar sanatçı toplumunu attığı her adımda düşünmelidir? Toplumu düşünmezse toplum yol bulmakta zorlanıyormuş. Bu ifadeyle de doğru olur mu? Doğru olur. Peki böylesi bir çaba sanatın değerini çok azaltır. Yanlış, uymuyor. Kendisinden önce metinle ilişkiyi sağlayamıyoruz. Bak o yüzden burada da ne yapmış oluyoruz? Yanlış bir cümle getirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yakın anlamlı cümleler. Tabii ki yakın anlamlı cümleyi derken, yakın anlamlı cümleler derken cümleyi oluşturan şey kelimeler. Kelimelerin de cümle içerisinde yakın anlamlı kullanılmasından oluşuyor bunlar. Şimdi dört cümle içinde hangilerinin birbiriyle en yakın anlamda olduğunu bulmamızın istendiği sorular.
Bu tarz sorularda yakın anlamlı sözcükler çok kullanılır. En büyük ipucu bunlardır demiş. Diyor ki sana silgi kullanmadan yazı yazma sanatına hayat diyoruz. Yani yanlışımız kalıyor. Yanlış da yapabiliyormuşuz. Peki bununla bağlantılı hangisi? Sana şöyle diyor. Hayatta yaptığımız hataları geri dönüp yok etme şansımız yoktur. Hatalarımızı değiştiremiyoruz. Yani silemiyoruz diyor. O zaman buradaki 1 numaralı cümleyle 2 numaralı cümlemiz birbiriyle anlamsal açıdan bir bağlantıyı kurmuş oluyor. Karşıt anlamlı cümleler birbirinin yerine kullanıldıkları zaman birbirlerine zıtlık katan cümlelerden oluşuyormuş değerli arkadaşlarım. Şimdi şu açıdan bana diyor ki anlamsal bakımdan birbiriyle çelişen cümleler, bu kadar basit. Cümlelerden birinin doğru, birinin yanlış olması söz konusu değildir. Her iki yargıda kendince tutarlı görüşler savunur. Burası çok bizi ilgilendirmiyor ya. Okuduğum zaman karşıtlık verecek abi. Şimdi karşıtlıkları akla getirecek ifadeler bu soruların çözümünde bize yardımcı olacak. Şimdi bana diyor ki yaptığın her işi zamanından önce bitirmen insanların beklentisinin gereksiz biçimde yükselmesine neden olabilir. Çok hızlı iş bitiriyorsun, herkesin beklentisini yükseltme diyor. Yine bakıyorum, başarımı vaat ettiklerimi düşündüğümden bile hızlı yapıp herkesten büyük bir güven duygusu uyandırmama borçluyum. İşimi kısa bitirdiğim için insanlar bana aşırı güveniyorlar. Bu yüzden başarılıyım anlamı katıyor cümle. Bir diğerine baktığım zaman şimdi diyor ki sen işini çabuk bitiriyorsun, insanların boş yere beklentisini yükseltiyorsun. İşte bu verilen iki ifade birbiriyle zıt anlam ilişkisinde oluşturulduğunu görüyorsun değerli arkadaşım. Evet, neye baktık bugün? Kesin yargıya baktık mı? Baktık. Dikkat edeceğiz. Yorum yapmayacağız. Cümle birleştirme, kelimelerden iki cümlede verilen kelimelerin birleştiğinde bir tanesi eksik oluyorsa bile o cümle birleştirme yanlış oluyormuş. Cümle tamamlama, anlamsal bağlantıya uygun olarak cümleler getireceğiz. Yakın anlamlı cümleler birbirlerini destekleyen cümlelerden oluşuyor. Karşıt anlamlı cümleler de değerli arkadaşlar birbirleriyle çelişen cümlelerden oluşuyormuş. Geldik sorumuza. Haydi bakalım arkadaşlar. İşte 9. soruyla alakalı bir çeyrek kitabımızdan ilk çeyreğin 9. testinin 9. sorusundan bir örnek sorumuz. Diyor ki bize bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenir? Bana yorum yapma hocam. Bak okuduğunda yorumda bulunma bana. Mikro dünyaya ait hücre, bakteri, virüs gibi yapılara ait gördüğünüz neredeyse tüm resimler daha sonradan renklendirilmiş ya da sanatçılar tarafından baştan çizilmiştir. Adam hücrenin, bakterinin, virüsün resmini sonradan çiziyormuş. Bununla alakalı bir yargıya ulaşacağız. Mikro dünyada bizim göremediğimiz çok değişik canlılar da vardır. Bak, böyle bir şey demiyor ki sana.
Adam daha sonra renklendirmiş. Bunu anlatıyor bana. Adana'yı eledim. Bazı sanatçılar mikro dünyaya ait yapıların resimlerini çizerler. Çizer mi? Çizer. Buna ulaşabiliyorum. Sona bırakıyorum Bursa'yı. Ceyhan'a bakıyorum. Hücre, bakteri ve virüsler. Onları güzel bulalım diye. Böyle bir şey dedi mi? Sana güzel bulalım diye bir şey dedi mi yukarıda? Hayır, asla. Ele gitsin bunu. Bu ne alakası var? Çekilen resimleri renklendirilmeyen mikro yapıların renkli resimleri çizilir. Ne böyle bir şey demiyor ki renklendirilmiyorsa. Sana renklendirilmediğiyle alakalı bir bilgi vermiş mi sana? Yani diyor ki tüm resimler sonradan renklendirilmiş ya da sanatçılar tarafından çizilmiştir diyor. Geç bunu. O zaman cevabımız ne oldu? Bursa seçeneği olmuş oldu. Bazı sanatçılar mikro dünyaya ait yapılan resimlerini çizerler. Bu şekilde yorum yapmadan ne yapıyoruz? Ulaşıyoruz arkadaşlar. Geldik buraya. En yakın diyor bize, değil mi? Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine en yakındır? Şimdi en yakın sorusuna bakalım. Şimdi bakıyorum hocam. Para kazanmak size hayatta isteyebileceğiniz pek çok şeyi sağlayabilir ama huzur paranın alamayacağı bir değere sahiptir. Burada vurguladığı şey sana huzur hocam, huzur. Huzurun önemi. Burada bahsettiği şey neymiş sana? Huzurmuş. Peki devam ediyorum. Parayla elde edebileceğiniz şeyler arasında huzur yoktur ama parayla aldığınız şeyler huzurun kapısını açmaya yardım edecektir. 1 ile 2 uygun değil ki. 3'e bakalım. Bütün ömrüm boyunca paranın alabileceği her şeyi satın aldım ve sonra fark ettim ki huzur bu şeyler arasında değil. Yani 1 ile 3'ü destekliyoruz. Yani birçok şey satın alabilirim ama huzuru asla satın alamam diyordu. Hangisi hocam? Bir numaramız hocam. 3'te de aynısını söylüyor o zaman. Peki bakalım. 4'ü de okuyalım hocam senin için. Huzuru elde etmek için yapılması gerekenler listesi oldukça uzundur. Peki ne? Ve para kazanabilmek bu listede sonlarda bir yerde bulunur derken bana listeden bahsetmiyordu. 2 ile 4'ü eledim. Yanıtım direkt ne olmuş oldu? Adana seçeneği olmuş oldu. Böylelikle değerli arkadaşlar. Geldim cümleyi birleştireceğim. Bak bana diyor ki bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş aşağı halini soruyor bana, hangisidir diyor. ABD'de bulunan bir araştırma şirketinin geliştirdiği insan koluna benzer robot kol Rubik kübü yalnızca 4 dakikada çözebiliyor. Bir Amerika'da şirket var. Bir kol geliştirmiş. İnsan koluna benzer bir robot kol geliştiriyor yalnız. Ve bunu 4 dakikada çözüyor. Rubik küpü. Robot kol Rubik küpü çözmeyi küp çözme algoritmasını kullanan bilgisayar simülasyonundan öğreniyor. Başka bir simülasyondan öğrenmiş. Peki bakıyorum hocam Adana'ya. Diyor ki sana ABD'de bulunan bir araştırma şirketinin geliştirdiği insan koluna benzer robot kol. Evet abi, bir araştırma. Direkt bak giriş cümlesiyle aynı. Şuraya bir diyorum ya. Burayla aynı şekilde ilerliyor. Benzer robot kol. Rubik küpü çözmeyi küp çözme algoritmasını kullanan, küp çözme algoritmasını kullanan, bak şurada veriyor. Kullanan bir bilgisayar simülasyonundan öğrenmiş ve Rubik küpü yalnızca 4 dakikada çözüyor. Bu olur mu olur. Peki. Bakıyorum Bursa'ya. ABD'de bir araştırma şirketinin tasarladığı robot kol. Peki insan koluna benzeyen ifadesi nerede? Yok. İşte anlatmaya çalıştığım şu. Bir ifadeyi sana, bir cümleyi sana, bir kelimeyi sana eksik veriyorsa ele gitsin. Rubik küpü yalnızca 4 dakikada çözmeyi başaran ABD'de bulunan bir araştırma şirketinin geliştirdiği robot kol. İnsan koluna benzer ifadesi nerede? Bak burada da yok hocam. Direkt ele gitsin hocam. Geldin Denizli seçeneği. Rubik küpü çözmeyi, küp çözme algoritmasını kullanan başka bir bilgisayar simülasyonundan öğrenen ABD'de bulunan bir araştırma şirketinin geliştirdiği robot kol. Yine robot kol insan koluna benzer ifadesi nerede? Bir kelimeyi yazmamış. O yüzden ne yapıyoruz? Eliyoruz. Bu soruda da yanıtımız ne olmuş oluyor değerli arkadaşlar? Adana seçeneği olmuş oluyor böylelikle. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Bugün sizle cümlede anlam 3'ü bitirmiş olduk. Sorularımızı çözdük ve hemen yerinden kalkıyorsun. Direkt hemen bununla alakalı ilk çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek ve son çeyrekteki testleri çözüyorsun. Sonra benimle diğer videoda buluşuyorsun. Haydi canım, görüşmek üzere. Kendine çok ama çok iyi bak.
KR Akademi. Z kuşağını anlayan yayın.